All right, and now, ladies and gentlemen, presenting the blue corner, age of thirty, weighing sixty-five point eight kilogram. Ladies and gentlemen, height one point eight nine meters, having a personal record of one win and no loss. Ladies and gentlemen, from Germany, please welcome to Bekir Turkish Bektaş. In the red corner, age of twenty-four, weighing sixty-five kilogram, height one point seven eight meters, having a personal record of three wins and one loss. He's fighting for Azerbaijan. Let's give it up, everybody, for Mirmehti Miriyev. Ladies and gentlemen, will be three round, five minute each. Referee in the ring, Mister Michael After.
Mihail Vahter karşılaşmanın hakemi olacak. beşer dakikalık üç round üzerinden bu karşılaşma Türk sikleti altmış beş nokta sekiz kilogramda olacak. <laughs> Evet. Kameraman da çıktı ve maça hazırız artık. Başladık. Kırmızı şortuyla izliyoruz Bekir Bektaş'ı, siyah şortuyla. Onun karşısında Mirmehti Miriyev var. Dikkatli iki tarafta alçak tekme geldi. Şimdi bir dalış. Bunu bekliyorduk zaten. Yere alıyor.
Evet.
Takedown geliyor ama tutması hakikaten çok zor.
Çok güzel çevirdi.
bir seksen dokuzluk bir cüsse. Bekir'den yine dengesini bozmaya çalıştı Miriyev. Bekir'in savunması iyi. Takedown savunması iyi. Gövdeye bir vuruş. Dalış geldi. Miriyev yere alıyor.
E, oyun planı belli Miriyev'in.
Evet, Bekir'e karşı da bu normal diyebiliriz. Azerbaycan'da dövüştü daha çok. üç sıfırla Birleşik Arap Emirlikleri Warriors organizasyonuna gitti. Miriyev orada ilk yenilgisini aldı hakem kararıyla. Şimdi onun ardından Core Fighting Championship'te C F C'de gardı da geçmiş durumda.
Miriyev yarım guardda, hani full mount'ta şu anda, evet. Ama Bekir çok iyi şekilde bacağını sokabildi araya. Evet, yarım garda aldı onu tekrar.
Evet. Yarım gardda tellere de sıkıştırmış durumda Miriyev. İstediğini burada alabilir.
Miriyev ne yaratacak buradan? İşte gardı geçmeye çalışıyor. Belki çok fazla üst düzey karşılaşmam yok dedi Bekir Bektaş ama ben her gün iyilerle, iyi dövüşçülerle salonda çalışıyorum diyor.
Burası çok tehlikeli işte Yücel.
Burada yine vuruşlar, vuruş denemeleri arkaya da geçebilirdi. Tekrar garda giriyor. Yani şu anda tek sorunu uzun bacakları gibi. Bekir Bektaş'ın uzun bacakları tek sorunu gibi Miriyev'in. Onları aşmakta biraz sıkıntı yaşıyor. Yine araya soktu bacakları, bir up kick geldi Bektaş'tan.
Evet, side kontrolü şu anda, eğer kolu da kurtarırsak kurtardı. Evet.
Crucifix'e geçebilir. Evet, tek kolu sağ kolu aldı bacakları arasına. Miriyev buradan vuruşlar gelebilir.
Evet, Crucifix'te dediğin gibi Yücel çok tehlikeli pozisyon ama çıkmayı başarıyor. Çok güzel döndü Bekir.
Telleri de çok iyi kullandı Bekir. Şimdi bir dalış denemesi. Dirsek geldi. Miriyev pes etmiyor ama. Bu işi yere götürüyor. Bir kez daha Miriyev. Bir sağ geldi. İşte bacak yine. Orada bacağı geçmeye çalışıyor. Bir kez daha full guard'da yarım guard'a geçiyor. Bekir Bektaş iyi iş çıkardı şu ana kadar. Savunma olarak en azından.
E boyu o kadar uzun ki gerçekten full guard'ını aldığı zaman guard'dan neredeyse rakip yetişmiyor Bekir'e.
Evet, gövdesi de uzun. Bacaklar uzun. Bekir Bektaş, kollar da uzun. Kontrol etmesi zor oluyor. Miriyev için yani pozisyonu geliştirmesi zor oluyor diyelim. Yoksa kontrol ediyor tabii ki. Tutuyor. Bu da ona roundu getirecektir.
Ama Bektaş'ın biraz daha aktif olması lazım. Buradan işte kolları kilitlediği an bir armbar'a patlayabilir mi? Tabii bu kadar uzun bir boyla o da zor.
Son kırk beş saniye artık ilk roundun tamamlanması için. Hammer fist denemeleri Miriyev. Tabii Bektaş'ın bir avantajı şu olabilir. E, Mahir'le karşılaşması tabii ki daha önceden Cage Punt'tan sonra ayarlanmıştı. E, dolayısıyla daha fazla uzun süre çalışma imkanı buldu. E, burada Miriyev ise iki hafta kala bu maçı kabul etti.
Tabii Bektaş tarafındaki dezavantaj da şu, Mahir bir striker. Çok keyifli bir striker.
Evet.
Şu anda hiç hazırlanmadığı türden öğütücü bir grappling maçın içinde.
Burada tabii Mahir'le iyi de vuruşurlar diye düşünülüyordu Bekir Bektaş. Dediğin gibi karşısında ama güreşen bir Miriyev buldu. Az kalsın düşüyordu Miriyev. Ama ağızlar biraz açılmaya başlanıyor. Tabii ki kamp olmaması e, bu bir belki bir etki yaratabilir Birleşik Arap Emirlikleri Warriors organizasyonunda ama daha Eylül ayında dövüştü. Yani maç ritmi iyi aslında Miriyev'in.
Tabii grappling de çok yorucu bir maç stili. Bu öğütücü stil. Hem karşı rakip için hem Miriyev için, hem Bektaş için hem Miriyev için, taşıyan kişi için de ayrı zor. Ama üç round boyunca bunu durduramazsa Bektaş başı belada.
Evet, ikinci rounda geçeceğiz. Birazdan köşeler dışarıya davet edildi. C F C ikide gecenin ikinci karşılaşması, alt kartın ikinci karşılaşması. İkinci rounda başlıyoruz. Bekler Bektaş'tan tabii uzakta kalmaya çalışacak Bektaş. İlk roundu yaşadıktan sonra Miriyev'in niyetini biliyoruz. Niyeti çok belli, işte uzaklardan bile bu niyeti denedi.
E Bektaş gardı aşağıda şu anda dalış bekliyor. Çok da iyi zamanladı şu ana kadar. Evet. Bir kere daha savundu. E, Miriyev'in de o patlayıcılığı gitmiş gibi sanki. Evet, şimdi almayı başardı.
Evet, tek tam geldi. Yere alıyor Bekir Bektaş. Full guard'da şimdi bir kez daha.
Tabii Bektaş olabildiğince alttan da aktif. Yani dirseklerle en azından bir karşılık vermeye çalışıyor şu ana kadar.
Bir sol denedi. Şimdi hareketli ama ayağa kalkışı yapamadı bir türlü.
Çok.
Yani buralar uygun aslında bir deneme yapmaya. Fakat işte grappling'teki seviye biraz da kendini gösteriyor.
Burada tekrar sağ kolunu kaptırırsa Crucifix'e onun için zorlu bir pozisyon olacak.
Evet, hareketli bir şekilde kalkmaya çalışıyor altından. Yine döndü. Arkayı kaptırabilir burada ama sağ bacağı içeriye attı. Ardından sola atmaya çalışıyor Miriyev. Solu da attı içeriye. Boyun altında bulmuş gibi gözüküyor. Boyun altını buldu mu? Buldu. Ama direnmeye çalışıyor. El savaşında şu anda Bekir Bektaş ve boyun altını tam olarak buldu. Sıkıyor şimdi Miriyev, sıkıyor. Sıkıyor Miriyev. Ve tap out geldi.
Evet, tap geldi, tap geldi.
Bekir Bektaş tap out yapıyor. Pes ediyor. Submission'da kazanıyor Mirmehti Miriyev. Azerbaycan'dan Mirmehti Miriyev submission'da kazanıyor. Bekir Bektaş iyi mücadele etti, iyi savundu. Bir yere kadar işte onun da çok asabı bozuldu burada. Sinirlendiğini görüyoruz. Biraz da tabii rakibin değişmesi onun için iyi olmadı.
Evet, biraz hayal kırıklığına uğradı kendi performansından ama evet, dediğin gibi Yücel, bambaşka bir rakip için, bambaşka bir stil için hazırlandığı kamptan sonra.
Çok zor bir şey bu. Çok zor bir şey.
Evet. Yani dediğin gibi her ne kadar kampsız bile gelmiş olsa çok aktif bir dövüşçü Mirmehti Miriyev. Dolayısıyla ikinci roundda oyun planını iyi uyguladı ve o bitirişi buldu.
Evet, tabii burada grappling seviyesi belirleyici oldu. Mirmehti Miriyev'in dördüncü galibiyetini alacak kariyerinde, pro kariyerinde. Bir kez yenilmişti Birleşik Arap Emirlikleri Warriors'ta. Evet, Mike Diamonds'tan geliyor karar.
All right, ladies and gentlemen, and the referee decision, the winner is by a submission in the second round. Let's give it up for the red corner, Mirmehti Miriyev.
Evet, Mirmehti Miriyev galibiyete ulaşıyor. Submission'da galibiyete ulaşıyor. İkinci roundda Bekir Bektaş'ı Submission'da mağlup ediyor. Dördüncü galibiyetini alıyor kariyerinde.